Vatandaşlar son günlerde döviz kurlarının hareketliliği nedeniyle kuyumcuların yolunu tuttu. Fiyatların yükselmesini fırsat bilen vatandaşlar kâr amacıyla biriktirdikleri altınlarını bozdurmak için kuyumculara akın etti. Altın fiyatının daha da yükseleceğini söyleyen kuyumcular bir günde toplam 1,5 milyon TL değerinde altın bozdurduklarını ve henüz hiç satış yapamadıklarını dile getirdi.
Bu iki günlük süreçte altında çok ciddi bir yükseliş oldu. Bu ciddi yükselişe bağlı olarak vatandaşlarımız genelde altın alımından ziyade daha fazla satış işlemi yapmakta. Biz de şu anda zaten en çok bu işlemlerle meşgulüz yani. Yani şu anda satış işlemleri daha fazla. Yani bozmak isteyen vatandaşlarımız fiyatları duyunca mutlu oluyor ama tabii şimdi önümüzdeki Mart, Nisan ayları düğün ve nişan ayları olduğu için bu aylarda altın almak isteyen vatandaşlarımız da tabii fiyatları duyunca ister istemez biraz üzülüyor yani ama yani biz uzun vadede tabii biraz daha yükseleceğini düşünüyoruz. Euro ve dolar zaten yeterince yükseldi ama biz altının daha fazla yükseleceğini düşünüyoruz. O yüzden altına yönelmeleri onlar için biraz daha avantajlı olacaktır. Şu an yani alımdan ziyade tabii satış yapmak biraz daha mantıklı geliyor ama tabii bunu biraz bekleyip görmek lazım. Yatırım amaçlı olan ürünler kısmında zaten çeyrek altın, gram altın, yarım altın bunların hepsi geçtiği için vatandaşlarımız hepsine karışık bir şekilde yani bir şeyi var yani yönelmesi var ama bizim özellikle tavsiye edeceğimiz ürünler yani yatırım amaçlı için düşünen müşterimize gram altın, cumhuriyet altını, çeyrek altın tabi o tarz ürünlere yönelebilirler. Altının şu an gram fiyatı 534 liradan işlem görüyor. Çeyrek altını 860, cumhuriyet altını 3500 o fiyat aralıklarında şu an işlem görüyor yani.